Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Aralıkta sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Aslan burçları için. Şimdi burada çocuk diyor ama çocuk tabii ki gerçek anlamda bir çocuğu tabii ki anlatıyor olmakla birlikte aslında yeni başlangıçlardır, taze başlangıçlardır arkadaşlar. Yeni bir dönemdir. O yüzden bakalım aslan burçları için şöyle. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Bak diyorum, çocuklarla ilgili bir niyetin varsa, çocuk sahibi olmak, çocuğun varsa, bunlarla ilgili eğer bir planın, bir hayalin varsa bir kere bunlar zaten gerçekleşecek gibi gözüküyor sevgili aslanlar ama biz buraya tabii ki genel itibariyle büyük arkana aşıklar. Çok istediğin bir şey olacak senin sanki. Çok istediğin, gönlünde yatan aslan. Anlatabildim mi? Onunla ilgili bir başlangıç olacak sanki arkadaşlar. Partnerin varsa, evet bir çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu gerçekleşebilir. Hemen onu söyleyeyim. Partner adayın varsa özellikle partner, partner adayı, bunlarla ilgili yeni bir aşamaya geçmek, belki yeni bir ilişkiye başlamak, böyle bir durum da tabii ki söz konusu olabilir ama genel itibariyle senin için, yani diyorum ya, gönlünde yatan bir aslan var ve o aslan doğacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Biz burada sansüre uğrar mıyız acaba? Bak kupa dörtlüsü kartıyla beraber ben şunlara bir şey çekeyim arkadaşlar. Neme lazım? Sen bunu pek olacağına ihtimal vermiyor olabilirsin. Bununla ilgili belki de haklı olarak birçok kez hevesini kaçıran bir şeyler olmuş olabilir sevgili e, aslan burçları ama bu gönlünde yatan şey senin olacak gibi ya. Şu aşıklara bir kart alalım. Bakar mısın? Büyük arkana joker. Hiç beklemediğin anda dahi olabilir bu. Sen yepyeni bir aşka başlayabilirsin, örnek veriyorum. Yepyeni bir ilişkiye başlayabilirsin. İşte birdenbire çocuk sahibi olmaya karar verebilirsin olabilmekle birlikte. Sanki bu motivasyonsuz, olmayacağına inanan enerjiden, hayır ya bir dakika ben bunu deneyimlemek istiyorum dediğin bir enerjiye doğru gidiyorsun sanki. Seçimin ve tercihin onu deneyimlemekten yana oluyor gibi. Ve çok güzel bir başlangıç geliyor. Yıldızla birlikte. Hemen yıldıza da bir kart alalım.
Çok büyük adımlar atıyorsun sanki Aralık'ta çok istediğin bir şeyle ilgili inancın tazelenerek sanki sevgili aslan burçları. Büyük arkana adalet bak ve bu her neyle ilgili ise senin açından yıldız ve adalet enerjileri çalışacak arkadaşlar. Gerçekten mesela bir hak hukuk mücadelesiyle ilgili bir başlangıç dahi olabilir bu. Önemli olan sonuç senin için en adil, seni en mutlu edecek sonuç olacak. Şuraya başvuracağım, ben bu iş yerini bırakıyorum, oraya şansımı deneyeceğim ya dersin, o sözleşmeyi imzalarsın. Gideceğim İngiltere konsolosluğuna başvuracağım vize için, belki verirler diyeceksin, verecekler. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ya da tamam bilmem kaç senedir evliyiz, hadi çocuk sahibi olalım dersin ve bu yolda adımlar atılabilir. Anlatabildim mi? Çok çok güzel, çok büyük, yepyeni bir başlangıç, hevesle, büyük bir pozitiflikle atılan adımlar ve bunun neticesinin çok çok güzel olması gibi bir süreç seni bekliyor Yıldız ve Adaletle birlikte sevgili aslan burçları. İkinci kartımıza baktığımız zaman buna şey diyebiliriz. Hani böyle bir yön, yol ayrımı, e, anlatabildim mi? Yönümüzü bulmaya çalışmak, karar vermeye çalışmak. Bunlarla ilgili bir enerji sanki. Önümüzdeki seçenekler, olasılıklar ve bakar mısın? Bu da tabelaların önünde duruyor. Biri oraya, biri oraya gösteriyor. Bu da kupaların önünde duruyor. Birinde inci var, birinde bilmem ne var. Ve bak ikisi de gölge şeklinde resmedilmiş arkadaşlar. Arkaları dönük oraya bakıyorlar. Şimdi bir yol var senin için. Bir şey, bir karar. Fakat bu yolla ilgili biraz kafan karışık gibi gözüküyor. Sevgili aslan burçları, şuradan mı gideyim, kestirmeden mi gideyim, ne yapayım konusunda bir enerji gibi. Evet, bayağı bir ikilemim var. Bir konuyla ilgili Aralık ayında çok fazlasıyla ikilemde kalabilirsin. Yukarıdaki sıradan çok bağlantısız arkadaşlar. E, ikilemde kalabilirsin. Diyorum ya, e, gideyim mi, kalayım mı, kestirmeden mi gideyim, dağdan mı dolaşayım, otobandan mı gideyim? Böyle bir enerji olacak sanki. Kupa ikilisi kart. İki sayısı önemli. Bir kere çok çok fazlasıyla bir ikilemin olacak. Burada ikilemde kalman mesela şöyle bir enerji olabilir arkadaşlar. İki şey de senin için caziptir. İkisinde de hani vardır ya insanın seçmediğinde hep aklı kalır diye. Keşke onu seçseydim. Halbuki belki onu seçseydin bu sefer diğerinde aklın kalacaktı. Böyle bir şey sanki. Bir şeyle ilgili birden fazla seni cezbeden bir şey var. Tamam mı? Birden fazla aşık adayı, anlatabildim mi? Birden fazla e, e, kariyer planı, doktor mu olsam, mühendis mi olsam, böyle bir enerji sanki. Hemen bakalım tılsım ikilisine.
Kupa şövalyesi. Birini seçeceksin ama diyor. Şimdi zor da olsa birini seçeceksin diyor arkadaşlar. Kupa ikilisine bir kart alalım. Bak yolda, yola çıkıyorsun. Büyük arkana güç. Zor olanı seçiyorsun sanki. Mesela şöyle düşün. İki dediğim gibi seçenekte bir şekilde evet seni cezbediyor ama kendini daha tatmin olmuş hissedeceğin, daha sana yakışır olduğunu hissedeceğin, daha zor da olsa ama yaparsan eğer egonu tatmin edeceğini düşündüğün, sen gibi sen olacağını düşündüğün, aslan gibi aslan olacağını düşündüğün, dediğim gibi zor da olsa onu seçiyorsun sanki. Böyle tam sana yakışacağını düşündüğün bir şeyin peşinden gideceksin. Kararını bu yönde vereceksin aslan burçları ama dediğim gibi ilk etapta bu kararı vermek senin için çok kolay olmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kupa yedilisine bir kart alacağım. Bak değnek beşlisi. Bu çelişkiden kurtulman kolay olacak mı? Olmayacak. Gerçekten bu kararı senin için vermek zor ama sonra diyeceksin ki bir dakika ya, benim gönlümde yatan aslan bu. Bunun peşinden gidiyorum. Son karar. Ve kafa karışıklıklarına arkanı dönüyorsun sanki. Ama tekrar diyorum, bu sürece gelmen Aralık ayı içerisinde biraz seni oyalayacak. Biraz bununla bir mücadelen var. Evet, yolunu seçeceksin ama biraz kafan karışacak sevgili aslanlar. İkinci sıraya baktığımız zaman, ay iki demişim, üçe. Burada bir hastalık diyor ama hastalık tabii ki her anlamda olabilir. Yani yolunda gitmeyen bir iş gibi düşün. Sağlıksız ilişkiler, evet belki bedenen üşütme, psikolojik olarak belki kendini kötü hissetme. Kupa kraliçesi, kılıç dörtlüsü. Biraz böyle bir dinlenmek vesaire iyi gelecek sana. Biraz duygusalsa daha böyle mantıklı yaklaşabilirsin olaya. Fizikselse biraz evde yatayım, istirahat edeyim, bana iyi gelecek diyebilirsin. Evet, bak toparlayacaksın diyor. Kısa bir, ki belki de bu hastalık evresine neyse artık çoktan girmiş olabilirsiniz belki ama bedenen ya da ruhen sevgili aslanlar, ama Aralık ayında bir şekilde e, bu yani kısa sürecek gibi gözüküyor. Açıkçası uzun sürmeyecek gibi gözüküyor ve e, Aralık'ta bunu bir toparlamanın e, yolunu bulacak gibi gözüküyorsun. Hemen kılıç dörtlüsüne bir kart alalım.
Kupa sekizlisi bak. Sanki böyle o tırnak içerisinde hastalıklı enerji neyse. Özellikle ben bunun ruhsal anlamda olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çömelmiş oturuyor. Bu da bak oturuyor ve yüz yüze bakıyorlar ama kupa sekizlisi tılsım dokuzlusuna doğru ilerliyor. Özellikle ruhsal anlamda bir durum olabilir bu. Bu e, moralin bozuktur, depresyondasındır, kendini iyi hissetmiyorsundur. E, böyle bir enerjiden daha özgür, işte daha bağımsız, daha kendini bilen, daha kendini seven, değerini bilen ama dediğim gibi bedenense de yine aynı şekilde iyileşmiş, tamam mı? Dengesini bulmuş, kendini toparlayabilmiş bir sağlık, bir sıhhat sürecine doğru ilerleyeceksin diyor. Ee, bu yani çok uzun sürmeyecek bir e, tırnak içerisinde hastalık dönemi olacak ama toparlayacaksın diyor sevgili e, aslanlar. Sondan bir önceki sıraya bakacak olursak arkadaşlar kontrat diyor. Sözleşmeler, anlaşmalar. Bir bakalım. Büyük arkana ölüm. Şimdi bazı kontratlar bitebilir, yenileri başlayabilir ya da bazı kontratların kendi içerisinde içerikleri değişebilir. Ama evet çok büyük bir değişiklik geliyor ya. Sen sanki bir kontrat bitiyor, yenisine imza atıyorsun. Anlatabildim mi? Ya da şöyle düşün. Belki futbolcu gibi düşün mesela. Evet belki sözleşme uzuyor ama yeni şartlarla. Her halükarda senin açından pozitif getirileri olacak büyük değişimler ve dönüşümler geliyor. Anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili mesela iş değişikliği olur. E, toptan aldığın mal, aldığın toptancıyı değiştirirsin. E, böyle bir süreç var sanki sevgili aslan burçları Aralık ayında. Tılsım beşlisi, değnek dokuzlusu. Evet, burada sanki yolunda gitmeyen bir şeyler var. Burada sanki e, seni yıpratan belki sözleşme şartları var. E, anlatabildim mi? Burada çok sağlıklı olmayan sanki bir sözleşme bitiyor ve daha iyisine doğru bak pozitif gelişmeler, yeni sayfalar, yeni döngülere doğru sanki büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor gibi gözüküyor sevgili aslanlar. Ben bunun kontratın içerisindeki değişiklik değil de başka bir şeyde, başka bir yerde daha iyi bir kontrat imzalamakla ilgili bir enerji olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Mesela işte bankanı değiştirirsin. Tamam mı? Çalıştığın bankayı değiştirirsin. Ee, Belki okuduğun okul seni mutlu etmiyor, seni tatmin etmiyor, değiştirirsin. Dediğim gibi alışveriş yaptığın işte yeri değiştirirsin. Hep saçını kestirdiğin kuaförü değiştirirsin. Böyle bir sanki süreç olacak gibi ve bunun açıkçası senin açından olumlu gelişeceğini düşünüyorum sevgili aslanlar. Son sıraya bakalım. Oo, altın. Hadi bakalım. Altın, gümüş, ne ararsanız, hazine, para. Para, pul arkadaşlar. Büyük arkana ay. Allah. Büyük arkana güneş. on sekiz ve on dokuz sayılarımız önemli olmakla birlikte para pul konularında arkadaşlar, tamam mı? Ee, sanki bir karanlık, bir korku uyandıran, belki belirsiz, e, ne olduğu belli olmayan o gizemli, insanı ürküten ya da tam olacak gibiyken olmayan bir gece enerjisi sanki bitiyor ve buraya bir güneş enerjisi geliyor. Şuraya bakar mısınız? Şu çarkın etrafındaki şu dalgalara ve sarı. Aynı güneşteki gibi görüyor musunuz? Buraya bir güneş geliyor arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili özellikle. Ve bak on sekiz ve on sekiz, on dokuzumuz da var. Sanki karanlık bir dönem bitiyor gibi. Bak gece, gece görüyor musun? Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler, bir türlü sabahın olmaması, Allah borcumu nasıl ödeyeceğim, Allah nasıl işte para bulacağım, bir yerden iş bulacağım dediğim bir enerji olabilir burada seni korkutan, ama merak etme diyor. Oraya bolluk bereket geliyor, para geliyor diyor sevgili e, aslan burçları. Buraya gece bitip sanki gün ışığı doğuyor diyor arkadaşlar. Hemen aya bir kart alacağım. Bakar mısın? Büyük arkana denge. Ay nedir? Gel gittir, belirsizliktir, medcezirdir, korkulardır, sağlıklı düşünememektir. Olumsuz açıdan baktığınız zaman evet sezgileri vesaire de anlatır ama bilinçaltı korkuları, dengesizlikleri, dediğim gibi çalkantıları, denizlerde meydana gelen gelgitleri anlatır. Burada ise suyun üstünde gayet dengede duran bir enerji var. Dolayısıyla buraya bir iyileşme, dediğim gibi bir güneş doğması durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Çok bakar diyorum ya, bak sanki o güneş ışınları aynı buradakine benziyor arkadaşlar. Özellikle burada bir kumbara var, e, hazine sandığı var. Para pul mevzuları ile ilgili hayatına bir güneş doğuyor, bir şifa geliyor sevgili aslan burçları.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.